Merhaba, 2026 yılının Ocak sonundayız. Elimizde Avrupa ve Asya'daki aşırı hava koşullarını inceleyen oldukça yoğun bir stratejik meteoroloji raporu var.
Evet, oldukça çarpıcı bir rapor.
Görevimiz de bu karmaşık verileri biraz ayrıştırmak. Yani neler oluyor, neden oluyor ve asıl önemlisi tüm bunların bizim için anlamı ne? Hadi o zaman bu konuyu derinlemesine inceleyelim.
Tabii. Raporun merkezinde çok güçlü bir ifade var. Büyük Avrasya Hava Ayrışması. Buna sadece mevsimsel bir anomalik demiyor, atmosferik dolaşımda temel bir kırılma olduğunu söylüyor.
Bir kırılma.
Evet ve her şey stratosferdeki kutup girdabının, yani polar vortex'in ani bir ısınmayla çökmesiyle başlıyor.
Kutup girdabının çöküşü. Bu kulağa şey gibi, bir felaket filminin başlangıcı gibi geliyor.
Haksız sayılmazsın.
Yani normalde Kuzey Kutbu'ndaki o dondurucu soğuğu yerinde tutan bir şeyin parçalanmasından mı bahsediyoruz?
Aynen öyle. Onu dondurucu havayı Kuzey Kutbu'nda hapseden bir gardiyan gibi düşünebilirsin. Bu yapı çökünce adeta bir Arktik sel kapısı açılıyor.
Ve bütün o soğuk hava güneye akıyor.
Tam olarak Avrupa'nın orta enlemlerine kadar iniyor ve rapor bunu körükleyen iki temel iklim dinamiğini ortaya koyuyor. Birincisi Arktik genişlemesi.
Ha evet, Kuzey Kutbu'nun gezegenin geri kalanından 4 kat daha hızlı ısınması meselesi. Bu da jet akımını, yani o yüksek irtifa rüzgarını zayıflatıyor.
Zayıflatıyor ve yavaşlatıyor.
Onu adeta sarhoş bir yılan gibi kıvrımlı bir yola sokuyor. Böylece soğuk hava güneye sızarken sıcak hava da kuzeye çıkıyor.
Mükemmel bir özet, soğuk ve sıcak havanın devasa bir yer değiştirmesi bu. Şimdi ikinci dinamik ise daha basit bir fizik kuralı aslında.
Nedir o?
Daha sıcak bir atmosfer daha fazla nem tutar. Rapor normalden çok daha sıcak olan Kuzey Atlantik ve Akdeniz'in devasa bir fırtına yakıtı deposu haline geldiğini vurguluyor. İşte Arktik'ten gelen o dondurucu hava bu aşırı nemli havayla karşılaştığında o Balkan kar bombaları dediğin şey.
Patlama oluyor, değil mi? Aynen öyle. Tam olarak o. Patlayıcı fırtınalar ortaya çıkıyor. Bu terimler gerçekten çok etkileyici.
Peki bu kar bombaları ve Arktik selleri yeryüzünde nasıl bir etki yaratıyor? Raporda bazı akıl almaz örnekler vardı.
Kesinlikle. Mesela Balkanlarda saatte 150 kilometreye varan bora rüzgarlarıyla birleşen korkunç kar fırtınaları görülüyor. Ama asıl Rusya'daki durum için raporun kullandığı bir tanım var ki, medeniyetsel bir donanım arızası.
Evet.
Yani diyor ki 20. yüzyılda inşa edilen altyapı bu yeni nesil kışın şiddetiyle başa çıkamıyor. Kelimenin tam anlamıyla çöküyor. Medeniyetsel donanım arızası. Bu ifade çok vurucu. Yani bu sadece boruların donması değil.
Çok daha fazlası.
Bütün sistemin artık geçerli olmayan bir iklim varsayımı üzerine kurulduğunu söylüyor.
Moskova'da 70 yılın rekoru kar yığınları var ama beni en çok şok eden Uzak Doğu'daki Kamçatka oldu.
Evet, orası inanılmaz.
Dur bir dakika, apartmanların ikinci katına kadar kar mı? Bu bir film sahnesi gibi. Bir de kentsel çığ diye bir kavramdan bahsediyor. Bu gerçekten korkutucu.
Ve bu aşırılıkların içinde ilginç bir detay daha var. Rapora göre Orta Rusya'daki o dondurucu soğuklar, hani Treskun denilen o kuru Sibirya ayazı,
Evet, kemik donduran soğuk.
işte o soğuk tarım zararlılarını ve topraktaki patojenleri yok ederek 2026 hasadı için bir nevi doğal dezenfeksiyon sağlıyormuş.
İlginç bir tesadüf. Ama bu olumlu bir şey mi? Yoksa bu kadar büyük bir felaketin içindeki tek teselli mi?
Çok yerinde bir soru. Rapor bunu bir çözüm olarak değil, bir teselli olarak not ediyor. Çünkü asıl mesele başka. Bu olaylar sistemik riskleri tetikliyor.
Ne gibi?
Mesela havalimanları. Sorun sadece pistleri temizlemek değil, ekipler ve uçaklar yanlış yerlerde mahsur kalınca bütün uçak rotasyonları çöküyor. Ya da aşırı soğuklar öngörülemeyen mekanik arızalara yol açıyor.
Anladım.
Hatta Kafkaslar'da kritik bir sınır kapısı, Lars, kapanınca tüm bölge için jeopolitik ve ekonomik bir darboğaza dönüşüyor. Her şey birbirine bağlı.
Yani bu kaynaklardan çıkarılacak ana fikir sadece havanın 2026'da çok kötü olduğu değil, asıl mesele bildiğimiz eski kuralların, eski normallerin artık geçerli olmaması. Raporun deyimiyle
Öngörülebilir mevsimlerden güvenilir istikrarsızlık çağına geçiyoruz.
güvenilir istikrarsızlık.
Tam olarak bu. Atmosferik sistem artık daha enerjik ve bu yüzden çok daha tahmin edilemez. Bu da bizi nihai bir soruya getiriyor aslında.
Bu derinlemesine incelemenin sonunda sizler için üzerinde düşüneceğiniz bir düşünce bırakalım o zaman. Rapor 20. yüzyıl için tasarlanmış beton ve çelik altyapının 21. yüzyılın iklimi karşısında nasıl başarısız olduğunu açıkça gösteriyor.
Evet, bu çok net.
Bu durum bizi şu soruyu sormaya itiyor. Ekonomik, sosyal ve politik sistemlerimizden hangileri tıpkı o altyapı gibi artık geçerli olmayan istikrarlı bir iklim varsayımına dayanıyor? Altyapı gibi onlar da çatırdamaya başladığında ne olacak?